yirmi bir Kasım'da A yüz bir'deyiz arkadaşlar. Harca harca bitmez. Aldın aldın diyoruz. Her hafta olduğu gibi Perşembe günü A yüz bire gidiyoruz arkadaşlar. Kırtasiye T V'den selamlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zillerini açmanızı rica ediyorum. Toshiba elli sekiz inç televizyonla efsane kataloğa başlıyoruz. on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira arkadaşlar televizyonumuz. High Level geliyor tekrardan kırk üç inç yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Onvo otuz iki inç bizim favori televizyonumuz arkadaşlar dört bin üç yüz doksan dokuz. Toshiba kırk üç inç sekiz, sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Reeder cep telefonu geliyor. S yirmi üç Pro'nun fiyatı dört bin iki yüz doksan dokuz. Rihanna Powerbank getiriyor. iki yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Ürünler yirmi bir Kasım Perşembe günü A yüz bir'de. APEC A P S iki elektrikli moped yirmi yedi bin dokuz yüz doksan liralık ürün arkadaşlar A yüz bir'de olacak. Volta ve A yüz bir birlikteliği devam ediyor. Azami hızımız yirmi beş, motor gücümüz bin watt arkadaşlar. Zaten bu ürünü erken gösterimde olarak Kırtasiye T V'de sizlerle buluşturmuştuk. Detayları tekrardan karta bırakacağım arkadaşlar. Bu ürün diğerlerine göre şekil bakımından rakipsiz arkadaşlar. Bizim için öyle. Sizler de belki beğeniyorsunuz, e, tipini, şeklini. Ama arkadaşlar efsane bir ürün A yüz bir'de ve A yüz bir nokta com nokta tr satışta olacak. İkinci ürünümüze bakalım. Volta V M dört Neo üç tekerlekli elektrikli mopedin fiyatı kırk iki bin dokuz yüz doksan lira. Taksitli almak istiyorsanız arkadaşlar altmış bin dokuz yüz yirmi yedi lira diye okuyorum. Büyütüyorum fotoğrafı, elli bin mi diye bakıyorum arkadaşlar. Hayır, elli bin değil. dokuz, dokuza bölünecek. O zaman arkadaşlar on sekiz bin lira fark var. Bayağı çok arkadaşlar, değil mi? on sekiz bin lira bayağı çok. Hele bu dönemde çok arkadaşlar. Takdir sizlerin. Özelliklerini içeren videomuzu yeniden belirtiyorum. Karta bırakıyorum arkadaşlar. Araç içi antifriz cam suyu geliyor. Eksi otuz derece yüz on beş, eksi yirmi bir derece doksan beş lira arkadaşlar. Eksi otuz yedi, eksi otuz yedi derece lazımsa yüz otuz dokuz lira arkadaşlar. S E K ve A yüz bir birlikteliği yirmi bir Kasım Perşembe günü tekrardan her zaman olduğu gibi devam ediyor. No Frost buzdolabı on beş bin dokuz yüz doksan dokuz. Çamaşır makinemiz var on dört bin dokuz yüz doksan dokuz. Ankastre setimiz var. Flavel dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira arkadaşlar.
Termosifon lazımsa o da var arkadaşlar. dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira ürünler yirmi bir Kasım'da A yüz bir'de olacak. Arzum Multi Blender set getiriyor. Kiwi elektrikli ısıtıcı fan, akıllı banyo baskülü var arkadaşlar. Izgara ve tost makinesi var. Pierre Cardin'in masaj aleti var. Epilasyon seti, ağız duşu ve şarjlı diş fırçası yirmi bir Kasım'da A yüz bir'de arkadaşlar. Ürünlerin haddi hesabı yok. Hemen devam edelim. Bölmeli servis tabağı geliyor. İrem çay bardağı altılı set gelecek. Borcam ve Paşabahçe ürünlerine bakın. Her hafta olduğu gibi tekrardan A yüz bir'de Rock meyve bıçağı ve çelik bıçakla birlikte yirmi bir Kasım'da bizlerle. Sunum kavanozu altılı, emaye soslu tava, cam kase, cam çerezlik, renkli oval kase, renkli cam kase de arkadaşlar yirmi bir Kasım'da bizlerle. Bor silikat cam kupa bir hayli moda oldu arkadaşlar. Tekrar geliyor. Adet, adet bazında satılacak, tanesi otuz beş lira arkadaşlar. Mutfak plastik mutfak gereçleri var. Adedi yirmi iki liradan satışa sunulacak arkadaşlar. Bunlar arasında mikrodalga kapağı, mantı kalıbı, yağlık, limon sıkacağı, yumurta fırçası, tereyağlık, elastik kesim panosu gibi ürünler yer almakta. Plastik servis gereçleri otuz liradan satılacak. Melamin tepsi elli beş lira. Metal kutu ve tepsi çeşitleri kırk beş. Süzgeç çeşitlerimiz var arkadaşlar otuz beş lira. Meyve desen saklama kabı, kilitli saklama kabı ikili olarak satılacak. Bir de manuel doğrayıcı öne çıkan ürünler arasında. Ürünlere yirmi bir Kasım Perşembe günü ulaşabilirsiniz. Çift kişilik baza ve başlık seti yedi bin dokuz yüz doksan. Tek kişilik başlık ve baza seti ise dört bin iki yüz doksan dokuz. Nest yaylı yatak dört bin dokuz yüz doksan. English Home tek kişilik yorgan üç yüz elli dokuz lira arkadaşlar. Oscar yağlı yaylı yatak bin dokuz yüz doksan lira. Çift kişilik yorganımızı da söyleyelim. dört yüz elli dokuz lira arkadaşlar. Bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kurulama bezi ikili otuz beş lira. Ekose masa örtüsü gelecek. Nakışlı mutfak peçetesi, ikili gırgır, ayakkabı çekeceği, tüp, tüy toplama rulosu, çok amaçlı bölmeli düzenleyici kutu, kadın ekose desenli pijama takımı, kız çocuklarımız için desenli pijama takımı, takımı geliyor. Kadın scuba bisiklet yaka sweatshirt ve erkek sweatshirt arkadaşlar yirmi bir Kasım Perşembe günü bizlerle birlikte olacak. Pilsan, oyuncak, bultak, söktak ve blok, saat ve blok arkadaşlar Oyuncak double blok iş makinesi, oyuncak prenses oyun evi, oyuncak kamyon bultak ve efsane ürün, her zaman söylüyorum, bin parça puzzle seksen beş lira arkadaşlar. Bu ürünü kaçırmıyoruz biz de. yirmi bir Kasım Perşembe'ye abur cuburlarla başlıyoruz. Makarnayı seviyorsanız makarna sosu çeşitleri altmış dokuz lira. Turşumuz var seksen dokuz. Verona makarna çeşitleri on beş yetmiş beş arkadaşlar. Bir de Banetti domates çeşitleri noodle geliyor. Ona da bakın. Donuk ürünlere bakalım. Maret hindi füme dondurulmuş alabalık geliyor arkadaşlar. Bir de dana stick burger köfte yirmi bir Kasım'da bizlerle. Kaanlar yağlı siyah zeytin geliyor. Çizik yeşil zeytin geliyor. Bir de Metin markasının tahini geliyor arkadaşlar. Yarım yağlı dilimli toz peyniri. Yarım yağlı toz peyniri altı yüz gram yüz yirmi dokuz. Kuzucu markasının bin iki yüz gram ise arkadaşlar iki yüz dokuz lira. Pınar kakaolu süt bir litreyi de ekleyelim. Hızlıca devam edelim. Nescafe ürünleri yirmi bir Kasım'da A yüz bir'de latte, mokka ve üçü bir arada ürünler A yüz bir'de. Kafe krema geliyor iki yüz kırk dokuz lira. Kaya tuzu ve Himalaya tuzu gelecek arkadaşlar. Doktor Oetker ürünleri puding ve eğlenceli bilim slime demişler arkadaşlar. Yani cupcake karışım çeşitleri de ilgilenirsiniz bu ürünler alın arkadaşlar. Dove şampuan getiriyor. Bakım maskesi yirmi dokuz lira. Jilet tıraş bıçağı geliyor arkadaşlar. Kartuş A'da, A'da bandı, yüz A'da bandı, A'da bezi yirmi bir Kasım Perşembe günü A yüz bir'de. Optik White diş macunu, diş fırçası, bebek diş fırçası da arkadaşlar A yüz bir'de. Burada bir ürün dikkatimizi çekti. Yeşil tat, meyveli gazlı Fanta. Ben ilk defa görüyorum. Yeşil tat derken erik tarzı bir şey mi acaba? Bilmiyorum tabii ki. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Cif ikili ürün, bir de Domestos getiriyor. yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Yumoş'un ürününü de belirtelim. yüz yirmi dokuz lira. Patates cipsimiz var. Antep fıstığımız var. Bir de meyve suyu çeşitlerimiz altılı var arkadaşlar. Ürünler şahane. yirmi bir Kasım Perşembe A yüz bir'deyiz. Kırtasiye T V'den ayrılmayın arkadaşlar.